Bahçenin bir kenarında kavak ağacı kendi halinde yılların karına, fırtınasına, gecesine, gündüzüne tahammül etmiş, çile çekmiş, yirmi seneyi geride bırakan bir kavak ağacı ve bu kavak ağacının dibinde filiz veren bir kabak bitkisi. Nisan ayında filiz verir. Yağmur, güneş derken iki ay içerisinde kavak ağacının seviyesine gelir. Bir gün kendi haline, kendi durumuna bakan o kabak bitkisi kavak ağacına dönerek der ki, bir arkadaş, sen kaç haftada veya kaç ayda bu hale geldin der. Kavak ağacı der ki, bir kardeş, ne haftası ne ayı, tam yirmi senede ben bu hale geldim der. Kabak küçümsemiştir. Acı acı tebessüm eder. Bak ben iki ayda seni geçtim der. Haftalar, aylar sonra güz rüzgarları, sonbahar rüzgarları esmeye başlayınca o kavak ağacının dibindeki kabağın yaprakları sararmaya başlar. Derken üşümeye başlar, titremeye başlar ve yapraklar birer birer dökülür dibine. Ve soğuklar şiddetlenince kabak hepten küçülmeye, hepten dibe doğru yığılmaya başlar. Ve dayanamaz, sorar kavak ağacına, bir arkadaş bana ne oluyor der. Kavak der ki ölüyorsun, ölüyorsun der. Peki neden der, neden? Der ki benim yirmi senede geldiğim yere sen iki ayda geldiğin için ölüyorsun. Benim gibi bu yolda çile çekmedin. Benim gibi bu yolda kar görmedin, fırtına görmedin, yaz görmedin, kış görmedin. Onun için sen ölüyorsun der. Eğer görürseniz kadir kıymet bilmezleri, görürseniz babam sağ olsun diyenleri anlayın ki o ter nedir, sıkıntı nedir bilmez. Hani bazı evlatların altında araç vardır, arkasına yazmıştır babam sağ olsun, babam.
Neden? Çünkü bilmez kazanmak nedir, ter dökmek nedir, mesai nedir, onun bunun emri altında çalışmak nedir, azar işitmek nedir, geç kalırım endişesiyle kahvaltısını yapamayıp bir simitle sokak sokak koşmanın ne demek olduğunu bilemez o evlat. Sen babaya soracaksın, babaya. Nereden bilecek? Onun için kasis bilmez, dere bilmez, efendi çukur bilmez, basar gaza, önemli değil. Neden? Babam sağ olsun, babam. Soracaksın babaya, baba, beline ne oldu baba? Neden belin büküldü baba? Ne oldu simsiyah saçına sakalına baba? Neden yüzün kırışmaya başladı baba? Neden geceler uyku tutmuyor gözüm baba? Neden geceler uzadı baba? Neden iştahın kalmadı baba? Çünkü babalar dert yüküdür, dert küpüdür de ondan evlat. Gerçi sen de bir gün gelirsin. Gerçi bir gün sen de yüklenirsin. O dert küfesini senin de sırtına yüklenince o, sen de bir gün anlarsın babayı. Ama varırsın babanın mezarına sarılırsın. Baba anladım ama iş işten geçmiştir. Kimse kıymet bilmez. Neden? Kıymet bilebilmek için önce onun terini dökeceksin, çilesini çekeceksin, sıkıntısını çekeceksin. Yoksa nereden bileceksin onun kıymetini, onun efendi değerini? Siz şu vatanı vatan yapanlara gidip soracaksınız. Vatan nedir? O Kastamonu'da gecenin bir vakti kış mevsiminde o öküz arabasına, o lapa lapa yağan karın altında eksi otuz derecede cepheye mermi götürmek için kondaktaki yavrusunun dahi üzerindeki bezleri mermilere saran ama yarı yolda donarak şehit olan Şerife bacıya soracaksın vatan nedir? Erzurum işgal edildiğinde gecenin bir vakti daha birkaç saat önce kendi kolları arasında şehit olan abisini bir kenara koyup sonra altı aylık bebesini kondağa sarıp da beşiğe koyup uyu yavrum uyu, uyu balam uyu, seni kurtarırsam bir Mehmet kurtarırım ama bir kefereye haklarsam binlerce Mehmet'i kurtarırım diyen Nene Hatun'a soracaksın vatanın kıymetini.
Kadir kıymet bilmek, vefalı olmak kim olabilir ki? Vefayı sen o tarlasında, bahçesinde ürün bekleyen çiftçiye soracaksın. Beklemek nedir? Hasret nedir? Şu yüreği yananlara soracaksın hasreti. Dertsiz insana söz de kâr etmez. Hiçbir şeyin anlamı da olmaz. Zaten bu ümmet yüreğini kaybetmemiş olsaydı, bunca acılar karşısında bu ümmet bu denli zevki sefada olabilir miydi? Eğer benim coğrafyamda insanlar açlıktan ölüyorsa, benim coğrafyamda eğer soğuktan birileri donuyorsa ve birileri de bunu duymuyorsa, demek ki yüreklerin donduğu, yüreklerin taşlaştığı bir dünyadır bu. Onun için kadir kıymet bilmek, iki ayda, yirmi senede bir noktaya gelen kavak ağacıyla yarışırsa birisi, yani toylar, çile nedir, sıkıntı nedir bilmez ama yarışmaya kalkışır. Em hasibtum en tedhulul cenneh. Hemen hemencecik cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Ve lemme ya'lemillahu lezine cehadu minkum ve ya'lemes sabirin. İçinizde ter dökenlerle dökmeyenler, İçinizde cihat edenlerle etmeyenler, sabredenlerle etmeyenler belli olunca kadar deneyeceğim diyor Allah sizi. Sınayacağım diyor Allah sizi. İşte o kaba, kavak ağacı misali esintimiz olacak, derdimiz olacak, sancımız olacak, üzüntümüz olacak. Belki bizim dizimizin dibinde büyüyen o kabaklar belki bize kalkıp çalım satacaklar. Belki bize kafa tutacaklar. Belki bizi beğenmeyecekler. Belki öyle böyle diyecekler. Belki bizi üzecekler ama Allah buyuruyor ki siz üzülmeyin, ah etmeyin ve la tehinu ve la tahsenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin diyor Allah. Üzülmeyin, mahzun olmayın. O kabakların şimdi size kafa tutuşlarına bakıp da sakın ah etmeyin, sakın sakın üzülmeyin. Çünkü galip gelecek sizsiniz diyor Allah. Üstün gelecek sizsiniz. Bugün bu ayetleri, bu anlatılan hakikatları her noktada düşünebilirsiniz.
Bazen bakıyorsunuz, sonradan görme diye denilen tipler vardır. Sonradan görme, bir anda zengin olmuş, nasıl olmuşsa olmuş. Biz kimsenin zenginliğine, mevkisine, makamına söz söylediğimiz yok. Herkes alın teriyle kazanmışsa anasının o sütü gibi, ak sütü gibi helal olsun. Adam çalışmış, hak etmiş. Ama çalışmadan, ter dökmeden, insanların sırtına basa basa, omuzlarına basa basa, insanların emeğini sömüre sömüre, hak etmediği halde bir yerlere gelen, şişen, setuğlebun, sonunda yenileceksiniz diyor Allah. Şişmiştir balon bir anda, bir anda devasa zengin olmuştur. Kimseyi görmüyor kabak. Kimseyi tanımıyor bile. Selam bile vermiyor. Kabağa bak, kabağa. Sen hamsın ham. Sen çürüksün. Sonradan görme. Kadir kıymet bilmez. Adam öyle hale gelmiş ki babasını bile tanımıyor. Anasını bile tanımıyor. Akraba tanımıyor. Yahu dünya senin olsa ne olur ki? Bütün yeryüzünün varlığı senin olsa ne olur? Gururlanma, kibirlenme, malım malım deme, mevki makamım deme. Bir gün setuğlebun, sen de bitersin. Ke asfin me'kül diyor ya Allah, yenilmiş ekin, içi boşaltılmış ekin misali. Bir gün Harun-ı Reşit, Behlül Dana'yı arattırır. Bulun şu Behlül'ü bana. Gelsin bana biraz nasihat etsin. Görevliler bulurlar Behlül'ü bir mezarlıkta. Behlül uyuyor mezarlıkta. Görevliler çağırınca, Behlül gözünü açınca feryat eder. Bir adamlar beni neden uyandırdınız, neden? Görevliler adeta korkar ve ürperirler. Derler ki seni halife çağırıyor. Harun Reşit seni istiyor. Harun Reşit'in huzuruna gelen Behlül Dane'ye sorar Harun Reşit. Der ki bira Behlül, neden bizim görevlileri korkuttun, neden? Der ki ben şikayetçiyim senin şu görevlilerinden. Neden? Beni tahtımdan ettiler. Ben bir ülkenin kralıydım diyor. Askerlerim vardı, ordularım vardı. Sefu, zevkü sefam vardı. Kocaman devasa bir ülkem vardı. Bunlar uyandırınca hepsini kaybettim diyor. Harun Reşit diyor ki bira Behlül, Rüyadaki krallığın, padişahlığın ne anlamı var? Behlül diyor ki, bir Harun, benim padişahlığım, benim krallığım gözümü açınca kayboldu. Senin krallığın da gözünü kapatınca kaybolacak. Fark nedir fark? Aramızda bir fark var diyor. Ben gözümü açınca hayat buldum diyor. Sen gözünü mezar açınca her şeyini kaybetmiş olacaksın. Neyine mağrur olursun? Mevkine, makamına mı? Bazen otururum gönül tahtına, seyrederim alemi. E ben de bir padişahım. Padişah olmak zor mu ki? Herkes olabilir padişah. Kapatın gözünüzü veya rüyanızda görürsünüz padişahlık koltuklarını. Sonra gözünüzü açınca rüya biter. Ne fark eder ki? Birinin koltuğu da gözünü kapatınca biter. Peki değer mi etmeye? Değer mi mağrur olmaya? Değer mi gururlanmaya? Cuma günleri padişaha insanlar camiden çıkarken öyle seslenirlermiş. Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var Allah. Sakın mağrur olmayın, ben gibi var mı demeyin. Sakın güvenmeyin. Ufacık bir mikrop, ufacık bir virüs her şeyi alt üst eder. Peki Müslümanlar, bütün bunlar size neyi anlatıyor? Bütün bunlar bana şunu anlatıyor. Ve ni'me ecrül amilin. Allah için çalışanların, Allah için ter dökenlerin mükafatı ne güzel. Allah için sevenlerin, Allah için gayret edenlerin, Allah için büyüyenlerin, Allah için yürüyenlerin karşılığı ne güzeldir. Şu fani alemde öyle veya böyle bize takdir edilen bir ömür var. O zaman gelin, yüreğinizde yaşayın, yüreğinizde bakın, yüreğinizde sevin, yüreğinizde konuşun, yüreğinizde iş tutun. Çünkü Mevla ve ni'mecül amilin, benim rızam için çalışanların mükafatı ne güzel. Benim rızam için ter dökenler, benim rızam için sevenler, benim rızam için gayret edenler, benim rızam için büyüyenler. Siz siz olun, hiçbir şeyi kendinize mal etmeyin. Bu benim elimin emeğidir. Benim efendi gözümün bakımın neticesidir demeyin. Var eden Allah'tır. İmkanı veren Allah'tır. O gücü veren Allah'tır. Sen bir sebep olmuşsun. Sen olmasan da o ola, olurdu. Sen kendini büyütme. Kendini dev aynasında görme. Mütevazi ol.
Bir gün Cebrail aleyhisselam Resulullah'ın yanında ve derken bir melek göklerden süzülerek iner yere. Ve Cebrail aleyhisselam şöyledir. Ya Muhammed aleyhisselatü vesselam, bu melek yaratıldığı günden bugüne ilk defa yeryüzüne indi. O melek şöyledir. Ya Muhammed, Rabbim beni sana gönderdi ve şöyle buyurdu. Muhammed'ime söyle, o açlıktan karnına taş bağlayan, o çilelere maruz kalan, o sıkıntılara göğüs geren Muhammed'ime söyle. Kral bir peygamber mi yoksa kul bir peygamber mi olmak ister? Kral olsun. Cibril Emin Resulullah'a bakar. Ya Muhammed, Rabbına karşı mütevazi ol. Allah Resulü şöyle buyurur. Ben kul bir peygamber olmak isterim. Zaten kelime-i şehadet getirirken buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ne diyoruz? Abd. Ne demek? Kul. Önce kul, sonra Resul. Ben bulduğumda yerim, şükrederim. Bulamadığımda da sabrederim ya Cebrail. Ben kul bir peygamber olmak istiyorum. Rabbimin takdirine ben razıyım. Allah vermemişse belki benim hakkımda hayırlısı budur. Bir şeyde inat etmeyin. Bir şeyi çokça murad etmeyin. Neden, niçin demeyin. Olmuyorsa vardır bir hikmeti. Olmuyorsa vardır bir güzelliği.